Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün teknoloji tasarım hocasına e, göndermiş olacağım projemi yaptım. E, teknoloji tasarım boru silahı. Öncelikle buraya taslak gelecek. Daha şey yapmadım. Silahımız bu. Boru silahı. Boru silahı Half-Life oyundaki Revolver adlı silahtan örnek alınarak yapılmıştır. Silahın namlu kısmında lazer vardır. Şarjörü en fazla altı mermi alabilmektedir. Ek olarak dipçik takılabilmektedir. Half-Life'daki Revolver bu. Ek özellikler lazerlik, Half-Life'daki ve benimki. Dipçik. Dipçik ayrıca lastiği atabilmektedir. Ayrıca omuz desteği sağlar. Dipçik ayrıca el desteği sağlayabilir. Basit bir pistol sistemi vardır. Yani şey, şu tepede mavi olan borumuz, şu altlarda sarı yuvarlaklar lastiğin bağlandığı kısımlar. Boş ver, yürü git şunu. Bu alttaki pembeye benzeyen şey lastik. Mavi şeyi çektiğimizde lastik genleşiyor ve fırlatıyor. Dinlediğiniz, dinlediğiniz için sağ olun. Yeni projeler gelecektir. Tekrardan teşekkür ederim. Ee, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.